Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere M I U on iki nokta beş beta güncellemesi adı altında çıkarmış olduğum E U Stabil ROM'undan bahsedeceğim. Öncelikle şunu beyan etmek istiyorum sizlere. Bu ROM, e, önceki çıkarmış olduğum Razer versiyonlarında yer alan çoğu özelleştirmelere sahip. Hani onların onlara özelleştirmelere sahip olduğu için o ROM'ların devamı değildir kesinlikle. Bunu başta beyan edeyim. Çünkü bu E U Stabil ROM'u arkadaşlar. Şöyle de ilk sıradan, e, cihazın bölümünden de göstereyim sizlere. Önceki versiyonlarda bu kısımlarda hani, e, görüyordunuz zaten hani o versiyonun devamı olduğunu. Bu o versiyonun tamamı, tamamıyla, e, devamı değildir. Razer ROM'unu base alarak, e, devam ediyorum ben işlemlerime. Çünkü Razer ROM'unu çok fazla beğendiğim için, yani neden beğendiğimi şöyle beyan edeyim sizlere, daha doğru bir tabir olur çünkü. Şarj süresi gerçekten inanılmaz derecede iyi. İnan-, yani çok performanslı. Ve hani cihazın performansı, oyun performansı, normal kullanım performansı falan cidden çok iyi olduğu için yine, e, Razer üzerinde, e, düzenlemeler yaparak işlerime devam ettim. Önceki versiyonlardan benzer özelliklere sahip çok fazla özellik var, yok değil ama onların, e, haricinde tekrardan çok fazla, e, ek özellik ekledim arkadaşlar. Bunlara tek tek değineceğim. Bunlara değinmeden önce arkadaşlar şunu beyan etmek istiyorum sizlere. Lütfen videoyu başından sonuna kadar düzgün ve dikkatli bir şekilde izleyin. Bana soracağınız çoğu sorunun cevabı video içerisinde yer almaktadır. Bunun haricinde arkadaşlar sizlere temiz kurulumu şart koşuyorum. Çünkü herhangi bir şekilde bir sorunla, bir bug'la, herhangi bir şekilde bir problemle uğraşmanızı istemiyorum. O yüzden temiz kurulum yapın. ROM'unuzu flashlayın, reboot to system deyin. E, red sistem yani ROM kurulum adımları beş dakika içerisinde veya maksimum on dakika içerisinde gelmezse tekrardan temiz kurulum adımlarına dönün. Format data yapıp, e, pardon ROM'u flashlayıp format data yes yapıp, e, reboot to system yapın. Yani sistemi yeniden başlatın. E, sisteminiz açılacaktır. Normalde hani format data yapmanıza kesinlikle gerek yok. Çünkü, e, ben kendi cihazımda denedim. Farklı cihazlarda da denedim. Çalışıyor, bir problem arz etmiyor. Bu alt kısmı neden değiştirmiyorum diye çoğu kişi sordu. E, değiştirmemdeki temel amaç şu arkadaşlar. Ben kimsenin emeğini çalmak taraftarı değilim. Bu ROM tamamen benim tasarladığım bir ROM değil ama yeniden düzenlediğim veri, yani veri tabanını yeniden düzenliyorum, içeriğini yeniden tasarlıyorum, yeniden modifikasyonlar, eklemeler vesaireler yapıyorum. Fakat hani dediğim gibi ROM bana ait olmadığı için bu kısımları değiştirmiyorum. Hani ROM'un asıl yapımcısına ulaşabilirsiniz hani bu kısımlardan. Direkt olarak onların support channel'larına, direkt onların yani yapmış olduğu, yeni çıkarmış olduğu ROM'lara ulaşabilin diye bu kısımlara dokunmuyorum. Bunun haricinde arkadaşlar, e, başta da beyan ettiğim gibi ROM sadece Joyouce cihazlar için tasarlanmıştır ve direkt olarak cihazınızı zaten, e, Joyouce yani Note dokuz Pro olarak görecek. Bunun haricinde hani az önce beyan ettiğim gibi arkadaşlar önceki versiyonlara benzer çok fazla özellikler yer alıyor. Yer almıyor değil, şimdi dürüst olalım. Çünkü benim, e, çok fazla hoşuma gidiyor bu özellikler. Simge paketleri, ikon paketleri, hani hatta size şöyle göstereyim ana ekran kısmından. Hani simgeler kısmından hani benim burada dediğim gibi önceki versiyonlarda kullanmış olduğum simgeler, simge paketleri yer alıyor. Bunun haricinde arkadaşlar yani, e, yazı fontları da yer alıyor. Önceki versiyonda paylaşmış oldum. Onu da şöyle göstereyim sizlere.
Yani temalar bölümünden direkt olarak ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Hani zaten burada pardon yazı fontlarına falan hani buradan ulaşabilirsiniz. Ve bunları direkt olarak ayarlar bölümünden ulaşabileceğiniz hale getirmiştim arkadaşlar. Hani onu da şöyle göstereyim. Hani yanlışlıkla geri çıktım, özür dilerim. Pardon. Buradan arkadaşlar gelip zaten buradan direkt olarak tıkladığınız zaman zaten sizi direkt olarak temalar bölümüne tekrar atıyor zaten. Buradan ulaşabiliyorsunuz. Herhangi bir şekilde bir problem arz etmiyor. E O D var ama E O D çalışmıyor arkadaşlar. Zaten, e, önceki versiyonlarda da bunu anlatmıştım. Hatta son çıkarmış olduğum versiyonda, Razer versiyonda bunu kaldırmıştım. Fakat hani bu ROM'da ekstradan tekrar eklemeyi, e, düşündüm ve bunu tekrardan eklemek istedim. Fakat çalışmadı. Bu da bizim bir nazar boncuğumuz olsun. Tek çalıştıramadığım özellik bu ve N F C arkadaşlar. N F C'yi aktif edemedim. Yani bunlar bizim de artık hani bu dediğim gibi nazar boncuğumuz olsun. Yani düzeltemediğim tek şey bunu ikisi zaten. E, E O D her zaman açık ekran ve şöyle göstereyim sizlere. Her zaman açık ekran ve N F C'yi düzenleyemedim. Bunun haricinde, e, direkt olarak hani kaba tabirle size yapmış olduğum değişiklikleri anlatayım. E, sistemi tamamen yeniden düzenledim. Parmak izi ekleme bölümünü değiştirdim. Yeni, yeni yazı fontları, yeni ikonlar, yeni simge paketleri falan yükledim arkadaşlar. Bunun haricinde zaten hani önceki versiyonlarda yer aldığı gibi tarayıcı ve oyun içerisinde yer alan reklamları tamamen kaldırdım. Yani tamamen kaldırdım diyorum çünkü şu, e, şunu beyan etmek istiyorum. E, herhangi bir şekilde bir reklam pop-up falan, e, karşılaşmanız çok mümkün değil. Çünkü yaklaşık yani altı milyona yakın site falan ekledim. beş milyondu. Hatta onu biraz daha arttırdım. Yaklaşık altı milyona yakın falan site ekledim. Reklam engelleme sitesi yani dosyası içerisinde yer almaktadır. Sosyal medyada herhangi bir şekilde bir engelleme yapmadım. Çünkü dediğim gibi, e, daha önceki de paylaşmıştım bunu sizlerle. Daha önceki versiyonlarda da, e, sosyal medya paketini, engel, yani reklam engelleme paketini yüklemiyorum. Çünkü çalışmıyor. Yani uygulama düzgün çalışmıyor. O yüzden bunu eklemedim. E, bunun haricinde arkadaşlar ROM kurulumu sonrası oluşan hani herhangi bir şekilde, e, soru, yani oluşan sorunlar, yani SafetyNet problemi için fix dosyası vereceğim. Bunun haricinde, e, ekran için yani pardon kamera için hani normalde kamera ön kameraya geçtiğiniz zaman, hatta şu an zaten ROM'u yeni kurmuştum. Şöyle göstereyim sizlere. Ön kamera, arka kamera falan geçtiğiniz zaman sorun yaşıyordunuz. Hatta ön kameradan ayarlar bölümüne girdiğiniz zaman yine sorun yaşıyordunuz. Hani e, kamerayla ilgili problemler çok fazla vardı. Bunun için sizlere fix dosyasını vereceğim. Bunun haricinde arkadaşlar, e, bazı uygulamaların güncel versiyonlarını kurmayı unutmuşum. Bunların güncel versiyonlarını kurmanız gerekiyor. Bunlar neler diye soracak olursanız, e, galeri uygulamasının güncel versiyonunu kurmanız gerekiyor. Bunun haricinde müzik uygulamasının güncel versiyonunu kurmanız gerekiyor. Yani herhangi bir şekilde bir, e, direkt olarak yüklü olarak gelen uygulamalarda bir problem yaşıyorsanız güncel versiyonlarını yüklemeniz yeterlidir arkadaşlar.
Bunun haricinde hani yeni bu versiyonları neler ekledim diye soracak olursanız arkadaşlar şöyle göstereyim sizlere. Ee, ekran bölümünde önceki versiyonlarda kesinlikle arkadaşlar okuma modu yoktu, renk uyumu modu yoktu. Hani bunları ekledim. Ekstra olarak hani söylemiş olduğum gibi bunları ekledim. Bunun haricinde ses kısmında ses asistanı ekledim arkadaşlar. Yani bu şu oluyor. Hani buradan bu üç simge tıkladığınız zaman atıyorum YouTube'da bir müzik dinliyorsunuz veya ne bileyim farklı bir uygulamada bir müzik dinliyorsunuz, bir film izliyorsunuz. Ekstra olarak onun sesini ayarlamanıza yarıyor arkadaşlar bu. Bunun haricinde ek ayarlar bölümünden, ses bölümünden, pardon, e, ses ve titreşim bölümünden ses efektleri kısmına girdiğiniz zaman Mi ses geliştirici modülü var arkadaşlar burada. Hani daha iyi bir şarkı dinleme performansı ve daha iyi e, bir müzik dinleme kalitesine erişmeniz için bir özellik ekledim. Kusura bakmayın, e, oruçluyum. Hani arada bazen böyle takılabiliyorum. Bu konuda sizlerden özür dilerim. E, genel olarak arkadaşlar bunun haricinde yani önceki versiyonlara çıkarmış olduğum şöyle göstereyim sizlere. Screen Recorder uygulamasının altmış F P S'lik yani yüksek versiyonunu falan ekledim. Bu arada bunun haricinde arkadaşlar şöyle belki çoğunuzun kullandığı, hatta benim çok fazla kullandığım ekranı uyandırmak için ve kapatmak için iki kez dokun menüsü önceki versiyonlarda yer almıyordu. Bu versiyonda yer alıyor. Hani bunları tek tek ekstra olarak ekledim arkadaşlar. Hatta şöyle göstereyim. Burada da yer almıyordu. Tek tek bunları ekstra olarak ekledim. Hani söylemiş olduğum gibi bu paylaşmış olacağım ROM önceki versiyonlarla bir alakası yok. Çünkü çok daha fazla özelleştirilmiş ve çok daha fazla geliştirilmiş versiyonudur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Tekrar ediyorum sizlere. N F C çalışmıyor, E O D çalışmıyor. Hani bunlar için tekrardan bana geri dönüş yapmanıza gerek yok. Ben çalışmadığını biliyorum. Gerekli, e, zaten açıklamaları ekstra olarak yazılı da sizlere bunları yapacağım. ROM, e, stabilitesi gayet stabil bir şekilde çalışıyor. Herhangi bir şekilde kasma, donma, herhangi bir şekilde bir problem arz etmiyor. Bilginiz olsun. Ben bir sıkıntı yaşamadım. Hani göstereyim hatta şöyle sizlere. Hiçbir şekilde bir problem arz etmiyor. İkonlara değiştirmedim çünkü bu orijinal default olarak gelen ikonları kullandığınız zaman hani ayarlar menüsü, dinamik menü olarak adlandırdığımız dinamik ikonlar falan çalışıyor. Bilginiz olsun yani arkadaşlar. Eğer içeriklerimi beğeniyorsanız ve bu tarz videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı, videomu paylaşmayı ve beni elinizden geldiğince desteklemenizi çok istiyorum arkadaşlar. Çünkü ben çok fazla uğraşıyorum bu tarz işlerle. Kendimi geliştirmeye, ilerletmeye çalışıyorum. Bir problem yaşarsanız, herhangi bir şekilde bir sıkıntı yaşarsanız bana bunun geri dönüşünü lütfen yapın. Ben sizlere e, gerekli şekilde düzenlemeleri, düzeltmeleri elimden geldiğince en hızlı şekilde zaten e, yapıyorum. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler dilerim arkadaşlar.